Yok çıkmasın ses.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Hepiniz hoş geldiniz. Misafirlerim var. Uzun zamandır da görüşemiyorduk. Bir fırsatta geldiler. Zümra ne götürüyorsun Zümra? Ne götürüyorsun?
Zümra, Zümra, nereye gidiyorsun Zümra? Zümra.
Zeyno da buradayken çalıştırıyoruz. Mutfak biraz dağınık ama. Ne arıyorsun annem sen?
Çatalı unuttum. Ha, oraya mı koydun?
Çatalı ham burada ben almıştım. Çatalı ben de aldım, o da aldı. İçeride çekmedik.
Hadi bana da göster.
Adacık da burada.
Merhaba. Herkese.
Bir taraftan da irmik kavruluyor.
Sofrayı tutsam acaba herkes yer mi ki?
İyi, herkes yemeyebilir annem onu. Ben de bir taraftan tezgah.
Belki de abla.
Onlar toplanacak.
O zaman hepsini sıkmasak da olmaz.
Hepsine götür, öyle götür annem. İçeride sohbet koyu. İçeride pek çekemiyorum. Niye çekemiyorum? Ee, kimse istemedi çekmeyi. Ben de böyle şimdilik başlattım bakalım. Ha? Tamam annem, onu Fatma ablan gelsin. Fatuş abla. Fatuş'um ellerine sağlık, bize irmiği yapacak sonunda <laughs> yaptırdık.
Buyur şekerim. Afiyet olsun ya.
Ama biz kaç sene öncesinde yemiştik değil mi senden?
Evet hayatım.
Bir kere eve, eve geldiğimizde yapmıştın gene böyle. Şeker atacağım mı altını da?
Abla. Kulpu vardı. İçine de yarım su adını çay.
Adem mi istiyor? Şuradan alın.
Hı hı.
Tamam mı şekeri?
Götürdüm ben. Su alacağım.
Çay çay.
Suyu şuradan versek.
Ölçek orada.
Dur. Her şeyimiz ölçüyle, kaseyle yapıyor. Döküyorum. Sütü.
Süt de dökeceğim.
Çok soğuk ya.
Teşekkür ederim.
Çok yapma
Yeter mi su?
Tamam.
Tamam.
Yeter. Az dök.
Süt pişmiş süt.
Vallahi pişmiş varsa iyi olur. Yoksa da şöyle bir şey olmaz.
Var var.
Sabah bir şekilde.
Çok az bir şey. Ondan da.
Onu da kaseye ölçeyim mi?
Yok, çay bardağına ondan dökülür. Bir tane yeter. Yeter bir tane.
Yeter mi?
Yeter.
Gülü şu sütü kaldır hele. Hadi.
Hatice dolabı at.
Ne oldu kız? Yine. Şurayı da kaldırayım da. Sen de şey yap da çayını iç.
Dolabı at.
Ona gelip gidek bakalım.
Kaynasın, ben kapatacağım abi. Suyu kendi çeksin.
Kaynayınca kapatacak mısın hemen?
Aynen, suyu kendi çeksin. Tortulu dursun.
Hmm. Biz suyu çekene kadar hiç kapatmıyorduk mesela altını.
Hı, yok.
Sen de çayını hayal. Demek ki herkes değişik değişik bak.
Aynen. Sen nasıl yapıyorsun?
Ya ben şey süt hiç katmıyordum da ben de bardakla mesela bir bardak irmik koyarsam iki bardak su koyuyordum.
Ben öyle değil. Ölçü aynı.
Şekeri biraz fazla. Da süt hiç katmıyorduk.
Sütü, süt.
Süt çok ama süt katmıyoruz.
He, aynen.
<laughs> Süt çok. Süt katmıyoruz.
Kimi keki bol sütlü yapıyor ya.
İşte ben süte katarım keki.
Annem annem.
Canım kızım. Annem. Ne oldu da?
Ne istiyor? Anne, kızım.
Ay canım.
Allah.
<laughs>
Şimdi sallayalım elimizi yine.
Aynen öyle.
Laf demiyor.
Yarın izle.
Anne.
<laughs> Annem.
Kızım kolumu tuttu.
Niye?
Bu.
Ne dedi? Pelin yapma bir daha.
Elini sanki.
Ne oldu adı?
Hep
Hı?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Okul zor mu?
Ya.
Kolay mı?
Evet. Böyle.
Ha, bebek oyuncağı göreceğiz. Tamam anne.
He?
Benim
Aman ya.
Hoş geldiniz, güle güle. <laughs> Neyse bir dahaki sefere Emineciğim, cancağızım.
Şekerim.
Bizi özlemişler videolarda.
Anne.
<laughs> El salla Ahmet.
Anne, anne. Anne, anne.
Bundan sonra yeniden videolara dönüyoruz.
El sallasana.
Anne. Hey.
Niğde'de ne zaman buluşuyoruz? Annem.
Hey.
Yarın gel, gelirken de zeytinyağı getir.
Anne. Zeynep,
Hani baklava?
Hı?
Zeynep tek, ben tek yemek
Baklava Niğde'de pahalı, gel de alayım.
Tamam.
istiyorum. Anne ben bunu alabilir miyim şunu?
Yaş pasta alayım sana uzunundan.
Tamam dur abiler yesin.
Vallahi öyle. Uzun var ya.
Ha.
Tamam gelirim.
Üstte Antep fıstıklı.
Annem normal kaşık koyak var. Tatlı kaşığımız da yok ama.
Fırt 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 kesin.
Anne yiyebilir miyim bunu ben?
Oo Ahmet.
Yarın gel keseyim.
Ne keseceksin Ahmet abi?
Bak do, do, Antep fıstıklı pasta yapıyor.
Ahmet abi lütfen.
Yapmayacağı sözler veriyor da.
Lütfen tatlımız nerede?
Alacağım kız, altın
Ben çıtır tatlı
Ne zaman?
çayı.
istiyorum. Geçenki aldığın çıtır tatlı var ya.
Belki bak hele. Salı günü Tamer'le çıkıp gelebiliriz yani.
Ondan istiyorum.
Öyle düşün.
Gelin gelirken de zeytinyağı getirin şu kadar. Ek, ekmeğe banıp da yiyeceğim.
Zeytinyağı ne yapacağız? Yok canım yok sen tat.
Ben
Kız zeytinyağı evde evde.
Biz kaç gündür biz kaç gündür baklava bekliyoruz. Almadık.
Alırız orada ya.
ben çıtır baklava istiyorum ama.
Şimdi bize zeytinyağı istiyor. La zeytinyağı kilosuna kadar biliyor musun?
Kız evde var koca bir teneke kız.
Biz mi getireceğiz onu?
He kız şurada.
Ne?
Ya da soğuk baklava al. Onun kilosu iki yüz lira.
Anne. Ben pazara sana irmik tatlısı yap.
O daha pahalı.
Aha yaptık ya.
Evet o da güzel ama.
Tamam mı?
İçinde böyle süt var bolca.
Ama yaptık, gel gel.
Anne adı götürdü herhalde.
Almayan.
O kendine götürdü.
Tamam alırım.
Yok içerideki.
On yedi.
Ne yapmıştı kız bu? Ne alacağım sana?
Soğuk baklava kilosu iki yüz lira.
Gidin gidin. altmış liralık böyle gelir.
altmış lira
Bir kızım bir ben.
Hadi tatlı siz yiyiverin de Emine.
Ben yemeyeceğim.
Sabahda seni.
Ye ye.
Bak bak nasıl olmuş.
Anne bak bak nasıl olmuş.
Ben bundan yanıyor diye ben çıtaya kavuracaktım.
Hayır.
Yanıyor diye koşa koşa geldim.
Geliyor.
Hmm.
Neyse eline sağlık Fatoş'cum. Güzel.
Fatih'im bunu tarif et, biz de yapalım.
İçine süt katıyor.
Neyi tarif edelim?
Nasıl olmuş?
Hı.
İyi olmuş mu?
Eline sağlık. Gerçekten
Olmuş. Torun torun olmuş iyi.
pastanelerde bile böyle yok vallahi.
Bir de bana ver bakayım.
Doğruyu söyle Ahmet.
Niye beğendi mi?
Vallahi diyorum bak.
Beğenir o.
Ben çıtaya kavururdum ama.
Evet arkadaşlar, misafirlerim gitti. Yine sabahki hasılat çıktı. Bir tencere kaldı. Eline sağlık Zeynep. Tüm toparlamış makineye. Böyle bakalım. Misafirleri seviyorum. Çöp kovamın kapağı düştü heylan. Böyle bakalım canlar. İnşallah bir daha kavuşturmak nasip etsin diyelim. İyi oldu. Bize de değişiklik oldu. Misafirleri seviyorum. Böyle bakalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.